Çıktın mı banyoda? Daha iyisin değil mi?
Merak etme anneciğim. Ne yapacağımı bilmek içimi rahatlatıyor.
Artık her şeyi anlatacaksın değil mi bana?
Şu işlerimi bir toparlayayım. Hiçbir şeyi arkamda yarım bırakmak istemiyorum.
Ne demek arkamda? Bir yere mi gideceksin?
Annem. Canım annem benim. Sen sakın üzülme hiçbir şey için, tamam mı? Ben her şeyi yoluna koyacağım. Bütün bunlar bir bitsin. Ben şu yüklerimden bir kurtulayım. O zaman çok mutlu, çok huzurlu bir aile olacağız, inan bana.
Sen sakın üzülme. Gücümün yettiği son ana kadar arkandayım.
Pardon Bade Hanım, avukatınız geldi.
Sen ilgilen, ben hemen geliyorum.
Benden bir isteğiniz var mı Bade Hanım?
Babama olan sadakatini biliyorum. Aynısını bana da göstereceğini umuyorum.
Her zaman. Kuşkunuz olmasın.
Devir işlemleri bitti mi?
Bütün imzalar tamam Bade Hanım. Pala Şirketler Grubu artık tamamen sizindir. İstediğiniz zaman yönetim kurulunu toplayabilirsiniz.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, hemen haber verin. Yarın herkes hazır bulunsun. Toplantıda yeni görev dağılımı yapacağımı da bildirirsiniz.
Nasıl isterseniz.
Çok üzgünüm. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Çok yoruldum Bade. Ölümlerden, acılardan, her şeyden çok yoruldum. Artık sakin bir hayatımız olsun istiyorum. Huzur içinde yaşamak istiyorum.
Olacak sevgilim. Hepsi olacak. Bütün kötü günler geride kalacak. Azaplardan, günahlardan uzakta. Mutlu bir hayatımız olacak. Hem Hamiyet Hanım'ın ruhu bence huzur buldu.
Gerçekten öyledir değil mi?
Öyledir tabii. Kocasına, oğluna kavuştu. Mücadelesi bitti.
Mehmet, ben bir şeye karar verdim.
Mümkün değil Bade. Böyle bir şeyi asla kabul edemem.
Mehmet, artık engel olamazsın. Çünkü ben çoktan her şeyi hazırladım.
Neden bana sormadın?
Mehmet, sana sorsam sanki tamam diyecektin. Bak ben bunu bizim için yapıyorum. Ben her şeyi bizim için yapıyorum.
Biliyorum güzelim.
Mehmet, artık yapacak bir şey yok. Toplantı ayarlandı. Ben yarın yönetim kuruluyla konuşup şirketin bütün yönetimini ve hisselerimi sana devrettiğimi açıklayacağım.
Bak canım. Bütün bunları niçin yaptığını biliyorum. Ama o şirket senin. Bundan sonra da öyle kalacak.
Mehmet, karı koca arasında sen ben mi olur?
Yani, yok tabii de. Ben şirket yönetimi için elimden geleni yaparım. Tabii kendi işimden fırsat buldukça.
Anlamadım.
Artık yengem yok Bade, biliyorsun. Onun saçma sapan kuralları da yok. Sen kendi şirketini yöneteceksin, ben de Hancıoğlu şirketini yöneteceğim.
Mehmet, iyi de ben şirketle ilgilenemem ki.
Neden güzelim?
Çünkü doğuma çok az kaldı. Ve ayakta kalmam bebek için sakıncalı olabilir. O yüzden istesen de istemesen de şirketi sen yöneteceksin. Zorundasın. En azından ben yokken.
Sen merak etme güzelim. Ben her şeyle ilgilenirim.
Hamiyet Hanım haklıydı. Herkesi kandırabilirim. Zamanla belki kendimi de inandırırım suçsuzluğuma. Ama oğlumun gözlerine bakamam Mehmet. Tertemiz, günahsız yavrumuzu ellerimdeki pislikle kucaklayamam. Çıkıyor musun hemen?
Cenaze öğlenmiş.
Ben de geleyim.
İnsanların üzüntüsünü senden çıkarmasını istemiyorum.
İyi, peki. Toplantıya yetişebilecek misin?
Sanmam.
Aslında böylesi daha iyi oldu biliyor musun? Yöneticiliği üstlendiğini ben açıklarım şirkettekilere. Hafta başı da geleceğini söylerim.
Ben de o zamana kadar işlerimi toparlamış olurum.
Özür dilerim.
Neden?
Başına bir sürü iş açtım. Benim yüzümden omuzlarına bir sürü yük bindi.
Senden gelen her şey kabulüm. Hadi kahvaltı yapalım.
Sen git otur. Ben üstümü giyinip geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.